M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, DEM Parti heyetiyle terörsüz Türkiye sürecini görüştü. DEM Parti heyeti İmralı'da P K K lideri Abdullah Öcalan'la görüşmesinin ardından üçüncü kez siyasi partilere temas turuna çıktı. Terörsüz Türkiye sürecinde DEM Parti heyeti M H P grubunu ziyaret etti. M H P lideri Devlet Bahçeli'nin de katıldığı görüşmede M H P Genel Başkan Yardımcıları Celal Adan ve Fethi Yıldız da yer aldı. Kritik görüşme yaklaşık kırk dakika sürdü. Başta terörsüz Türkiye süreci olmak üzere birçok konu masaya yatırıldı. Görüşme sonrası DEM Parti görüşmenin son derece yapıcı olduğunu açıkladı. M H P lideri Bahçeli ise bayramdan sonra grup toplantılarına başlayacağını duyurdu. DEM Parti temaslarına AK Parti ile devam edecek. Parti heyeti yarın saat on beşte AK Parti'yi ziyaret edecek.